Türk toplumu bilindiği üzere göçebe bir toplumdur. Dünyanın birçok yerinde göçler yapmıştır. Ancak 18. yüzyılın sonlarında başlayıp 19. yüzyılın başlarına kadar devam eden Amerika göçü pek bilinmez. O dönem arşivlerde yaklaşık 200 bin kişinin Güney Amerika ve Kuzey Amerika bölgesine göç ettiği söylenir. O dönem Osmanlı Devleti'ndeki ekonomik ve sosyal sıkıntılar bu göçün en başlı sebeplerinden bir tanesidir. Bazısı devlet politikasıyla, bazısı iş bulma ümidiyle Yeni dünya denilen Amerika'ya göç etti. Özellikle Güney Amerika bölgesinde evlenip aile kuran Türkler burada halka karıştı. Ancak zamanla yapılan evliliklerle beraber Amerika'daki Türk nüfusu büyük ölçüde kırıldı. Günümüzde sadece dedelerinin Türk olduğunu bilenler ama kendilerini Türk olarak görmeyen insanlar var. Birçok ünlü ismin ataları Türktür. Örneğin efsane futbolcu Maradona
Verdiği bir röportajda
dedelerinden bir tanesinin Türk olduğunu, o yüzden küçük kardeşinin bir diğer adının Turkito yani Türkçük olduğunu söylemiştir. Son 200 yılda Türk toplumunun yaptığı göçler ne kadar fazla olsa da günümüzde büyük bir çoğunluk ya asimile olmuş ya da yaptığı evliliklerle çocuklarına Türk kimliğini aşılamamıştır. Buna rağmen dünyanın birçok yerinde hala Türk izleri silinemeyecek derecede mevcuttur.